Habermahalli.com'un YouTube sayfasında yayınladığımız sokak röportajlarına hız kesmeden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz korona aşısı yaptırır mısınız? Şimdi söz sizde. Aşısı yaptırır mısınız?
Hayır, yaptırmayacağım. Ben çünkü karşıyım. Öyle kimyasalın vücuda girmesi bizim biyolojik olarak engelleyecek. Çünkü niye? Çin. Diyorlar buna biz helal sertifikası alacağız Bangladeş'te filan. Ama öyle bir durum yok. O ilacı yapanlar, bu benim kendi görüşüm. İster inanın ister inanmayın. Ama Yahudi sermayesi güdümlü. Ben yurt dışına çıkmadığım için HES kodumda yani bu aşıyı yaptırmış veya yaptırmamış yazmaların bir önemi yok. Ben aşıya sonuna kadar karşıyım. Çünkü koronavirüs olduğuna inanmıyorum. Sizlerin maskesi var. Bende mikrop olsa size bulaşmaz. Ama insanlarda bu sizin de söylediğiniz gibi maskeni kapat diye söylenen bir durum. Korona diye bir şey yok. Korku politikasını iyi yönlendirme var. Sadece bu. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Korona aşısı yaptırır mısınız?
Aşı mı? Türkiye'den çıkarsa yaptırırım. Kayseri'de yapılıyor. Çin'den geleni yaptırmam da.
Teşekkür ederiz. Korona aşısı yaptırır mısınız?
Yaptırırım. Valla herhalde Çin'den gelen diyorlar ama 50 milyon tane geliyor diyorlar ya. Ben de kronik hastasıyım, bir kalp rahatsızlığım var. Yaptırırım yani.
Teşekkür ederim. Korona aşısı yaptırır mısınız?
Korona aşısı herkes yaptırdıktan sonra yaptırırım tabii. Şimdi hemen yaptırmam da herkes bir yaptırsın bakayım en sona doğru şöyle.
Çin'den geleni mi, Türkiye'de yapılan mı?
Fark etmez, hepsi devletimizin onay verdiği aşılar olup onlar yapın diyorsa sorun yok. İnanırım ben devletime, güvenirim.
Teşekkür ederim. Siz yaptırır mısınız?
Başka çıkış yolu yok ki. Başka yok ki yol. Ölü yok yoksa. İkinci bir yol yok aşıdan başka. Yaptırırız tabii. İkinci bir yol yok yani.
Teşekkür ederim. Aşısı yaptırır mısınız?
Maalesef.
Neden?
Korona oldum ben. Ama haplarını da kullandım. Yan etkilerinin de olduğunu düşünüyorum. Korona aşısı olmayı düşünmüyorum şahsen. Yine yaptırmam.
Teşekkür ederim. Korona aşısı olur musunuz?
Asla olmam. Çünkü ben yıllardır grip aşısı var. Grip oluyoruz, atlatıyoruz. Grip geçiyor. Hani bilmediğim, yani o hastalığın da aslında insanlar tarafından yapıldığını düşündüğüm için aşı olmayı düşünmem. Ya yine de olmam çünkü ben iki kez kanser atlattım. Yani bir koronadan bir şey olacağını çok düşünmüyorum. Zaten korunuyoruz.
Teşekkür ederim misiniz?
Yaptırırım gerekirse.
Çin'de olanı mı? Türkiye'de olanı yaptırırım. Çin'de olandan niye yaptırayım?
Çin iyiyse niye yaptırmıyor ya? Tabii Çin iyiyse Çin'i yaptıracak. Oradan geliyor.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Evet.
İyi hangisi ise yara faydalı kimse onu alacak tabii ya. Onu da bilmek lazım.
Diyor. Onlardan nasıl yaptırayım?
<laughs> Onlar icat etmiş ya.
Değil mi ama?
Şeyde yapmışlar değil mi? Bilgisayarla yapmışlar bu hastalığı. Kendileri üretmiş. O hayvandan hayvandan geçti yalanmış. Kadın gitti Ankara'da anlatıyordu televizyonda.
Korona aşısı yaptırır mısın?
Yaptırmam. Güvenmiyorum.
Türkiye'de yapılsa yaptırmaz mısın?
Yani çoğu kişi yaptırsa belki yaptırırım.
Teşekkür ederim. Yaptırır mısınız?
Yaptırırım. Neden? Sağlığa faydalıysa yaptırırım, olmayacaksa. <laughs> Vallahi Türkiye'de gelişen daha iyi olur. Türkiye'de gelişen daha garantili bizim açımızdan, yani daha net bir şey olur. Çin'dekini bilemeyiz de kimin ne yaptığını. Biz burada kendi adamımızın yaptığını bilirik yani, bu şey değil.
Teşekkür ederim. Yaptırır mısın?
Vallahi yaptırırım, niye? İyi olduktan sonra niye yaptırmayayım?
Çin'de gelişeni yaptırırsın yoksa
Türkiye'den. Çin'den yaptırmam.
Korona aşısı yaptırır mısınız?
Vallahi yaptırır mı düşünmemiz lazım. Ya yaptırmayı da düşünmüyorum yani, bilmiyorum. Çünkü denenenler tam denenmiş şey olmuş kişiler yok. Ama devlet yaptıracağım derse yaptırırım. Vallahi Türkiye'de gelişeni yaptırırım. Çin'kini düşünürüm.
Teşekkür ederim. Siz yaptırır mısınız?
Aynı arkadaşımın fikri gibi aynısını ben de düşünürüm.
Çok teşekkür ederim. Korona aşısı yaptırır mısınız?
Aşısını mı? Yapmadı ki daha. Gelmedi ki. Türkiye'ye geldi mi ki? Gelirse tabii ki yaparız sağlığı için. Yapmaz mıyım? Tabii ki canım, yani sağlığım için eğer yarıyorsa yaparım. Sonuçta ailem var, çelim var, çocuğum var. Yapmam mı?
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler. Korona aşısı yaptırır mısınız?
Yaptırırım. Koronadan kurtulmak için. Türkiye'den geliştiren daha piyasada olmadığı için Çin'den gelişen olacak mecburen.
Teşekkür ederim. Sen yaptırır mısın?
Ben yaptırmam. Çünkü pek emin değilim bu konularda. Ailemin kararına da bağlı. Benim kararıma kalırsa yaptırmam.
Teşekkür ederim.